Dünyanın en büyük özel sanat ve el sanatları merkezi olan Hobby Lobby, Diriliş Bayramı'nın gerçek mesajını tam sayfa gazete ilanıyla yayınladı.
Dünyanın en büyük özel sanat ve el sanatları perakendecisi olan Hobby Lobby, Diriliş Bayramı'nın gerçek mesajını tam sayfa gazete ilanıyla yayınladı. Hristiyan bir aileye ait olan Hobby Lobby, İsa Mesih'in bir kuzuyu taşıdığını gösteren tam sayfa ilan verdi. Sevgisi asla son bulmaz yazılı başlıkla yayınladı. Başlığın altındaysa Yuhanna üç on altıda yer alan, "Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun" sözü paylaşıldı. İlanda ayrıca ücretsiz indirilebilir bir kutsal kitap bağlantısına da yer verildi. Hobby Lobby'nin kurucusu David Green yaklaşık yirmi yıl önce hiç dini içeriğe sahip olmayan Doğuş Bayramı ilanlarını okuduktan sonra tam sayfa Tanrı Sözü içerikli paylaşımlar yayınlamaya başladı. Green, Tanrı tarafından farklı bir şey yapmak için görevlendirildiğini hissettiğini söyledi. Şirketin web sitesinde Hobby Lobby, müşterilerin Doğuş Bayramı'nı kutlamak için çeşitli el sanatları satıyordu. Ancak David Green, Doğuş Bayramı'nın gerçek anlamıyla ilgili bir ifadenin kullanılmamasından etkilendi açıklaması yer aldı. bin dokuz yüz doksan altıda Green, İsa Mesih merkezli ilk gazete ilanını yayınladı. Günümüzde Hobby Lobby, Doğuş Bayramı'nın ve Diriliş Bayramı'nın gerçek anlamlarını ifade eden gazete ilanları yayınlıyor.